Associated Press Ajansı'nın haberinde Uygur Türklerinin yoğunlukla yaşadığı Doğu Türkistan'da Çin'de yerel hükümetin son yıllarda bölgedeki Uygur ve Kazak kadınları doğum kontrol yöntemleri uygulamaya zorladığı, çok çocuk yapanlara para cezası kestiği ve kamplara göndermekle tehdit ettiği öne sürüldü. Associated Press'in haberinde daha önce kamplarda kalan otuz kişiyle röportaj yaptığı ve hükümetin açıkladığı verilere dayanarak doğum kontrolünün daha önce de bilinenden daha geniş çaplı ve sistematik olduğu savunuldu. Çin hükümetinin yüz binlerce kadını düzenli olarak rahimlerine spiral takmaya, kürtaja ve kısırlaştırmaya zorladığı, spiral kullanımının ülke genelinde düşmesine rağmen Doğu Türkistan'da ciddi şekilde artış gösterdiği kaydedildi. Çok çocuk sahibi olmak gözaltı kampına gönderilmek için ana neden ifadelerinin kullanıldığı haberde üç veya daha fazla çocuğu olan anne babaların hükümetin kestiği devasa para cezalarını ödememesi halinde çocuklarından ayrılarak kamplara gönderildiği belirtildi. Daha önce doğum kontrolüne zorlanan Gülnar Omirzak, üçüncü çocuğunu doğurduktan sonra hükümetin kendisinden rahmine spiral takmasını istediğini söyledi. Doğumdan iki yıl sonra ise yerel yetkililerin ikiden fazla çocuğu olduğu için para cezası kestiğini ve cezayı ödememesi durumunda kampa gönderilmekle tehdit ettiklerini anlatan Omirzak, bu durumdan kurtulmak için Kazakistan'a kaçtığını belirtti. Tursunay Ziyavudun ise daha önce kampta kaldığı dönemde adet görmesi kesilene kadar kendisine bir şey enjekte edildiğini ve sorgulamalar sırasında karnının alt kısmına defalarca tekme atıldığını aktardı. Araştırmayı değerlendiren uzmanlar, Çin'in uzak batı bölgesindeki Doğu Türkistan'da son dört yıldır sürdürülen uygulamayı demografik soykırım olarak isimlendiriyor. Çin Dışişleri Bakanlığı, A B D'nin Hong Kong özel idari bölgesiyle ilgili meseleleri kötü şekilde ele alan yetkililerine vize kısıtlaması getireceğini açıkladı. Bakanlık sözcüsü başkent Pekin'de düzenlediği olağan basın toplantısında A B D'nin Hong Kong'un otonom yapısına zarar veren ve insan hakları ihlaline karışan Çin Komünist Partisi yetkilileri ve ailelerine vize yasağı getirmesine ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Washington yönetiminin sözde yaptırım yoluyla Çin'in Hong Kong Ulusal Güvenlik Yasasını engelleme girişiminin başarıya ulaşmayacağını savunan sözcü, A B D'nin söz konusu yanlış hareketlerine ilişkin Çin hükümeti Hong Kong'la ilgili meseleleri kötü şekilde ele alan A B D'li yetkililere vize kısıtlaması getirmeye karar verdi dedi. A B D Dışişleri Bakanı Mike Pompeo yirmi altı Haziran'da Hong Kong'un özerk yapısına zarar veren ve insan hakları ihlallerine karışan Çin Komünist Partisi yetkilileri ve ailelerine vize yasağı uygulayacaklarını açıklamıştı.
Dünya Sağlık Örgütü Genel Direktörü Tedros Adhanom, Çin virüsü salgınına ilişkin olarak endişe verici bir açıklamada bulundu. En kötüsü henüz gelmedi. Bunu söylediğim için üzgünüm ama bu tür ortam ve koşullarda en kötüsünün gelmesinden endişeliyiz, dedi. Birçok ülkede ilerleme kaydedilse de küresel olarak pandeminin yayılmaya devam ettiğini aktaran Adhanom, on nokta bir milyon insanı enfekte etmiş olan virüsün şimdiye kadar en az beş yüz iki bin altı yüz otuz dört can aldığını kaydetti. Önlemlerin hafifletilmesi nedeniyle durumun en başa sarabileceğini ve her şeyin aynı şekilde ikinci dalga olarak yeniden yaşanabileceğini iletti. Pazartesi günü bir video konferansta konuşan Dünya Sağlık Örgütü Direktörü, ülkeler ekonomilerini açmaya başladıkça yayılma hızının ve vakalarının arttığını dile getirmişti. İran, Kasım Süleymani'nin Amerika Birleşik Devletleri tarafından düzenlenen hava saldırısında öldürülmesiyle ilişkisi olduğu gerekçesiyle A B D Başkanı Donald Trump dahil otuz altı kişi hakkında soruşturma başlatarak tutuklama emri çıkardı. Tahran ayrıca söz konusu kişilerin Interpol tarafından kırmızı bültenle aranması için gerekli girişimlerde bulunulduğunu açıkladı. A B D üç Ocak iki bin yirmide İranlı General Kasım Süleymani ve Haşdi Şabi Başkan Yardımcısı Ebu Mehdi el-Mühendis'i Bağdat Havalimanı yakınına düzenlediği hava saldırısıyla öldürmüştü. Afganistan'ın güneyindeki Helmand vilayetinin Sangin ilçesinde bir pazar yerini hedef alan roketli ve bombalı araç saldırısında aralarında çocukların da bulunduğu en az yirmi üç sivil hayatını kaybetti. Helmand Valiliği Sangin ilçesinin Köhne Pazar isimli pazar yerine önce dört roket mermisinin isabet ettiğini, ardından kalabalığın arasında bomba yüklü araçla intihar saldırısı düzenlendiğini açıkladı. İlk belirlemelere göre yirmi üç sivilin yaşamını yitirdiği ifade edilen açıklamada on beş sivilin de yaralandığı bildirildi. Ayrıca valilik açıklamasında saldırıların Taliban tarafından gerçekleştirildiği aktarıldı. Saldırıları henüz üstlenen olmadı. Helmand'ın Sangin ilçesinin çoğu bölgesi Taliban tarafından kontrol ediliyor.